Sürülmez mi? Sürülmez mi?
Kolay yoldan sevmeyiz.
Bak bu çevir kafanı çevir.
Bakma.
<laughs>
Varmış yine Satürn'le ilgili bir şey herhalde. Geri mi sarıyormuş, bir şey oluyor.
Ha, çok hoş geldiniz.
Evet, ben nasıl ortaladım mı? İyi miyim şey olarak?
Varlığın, zuhurun yeter. Sen böyle yapıyor musun? Küçük kalp. Kes. <laughs> Yayını kes.
<laughs>
Şimdi ben. <laughs> Hadi.
Şuradan
<laughs>
Leb demeden.
Lep demeden, lep demeden, lep lep demeden.
Leb demeden kazanamazsın ki.
Evet, şimdi sevgili Murat.
Evet.
Efendim, küçük tatlı cici seni zorlayacak yarışmamıza başlamış olalım.
Evet.
Kayıtlarım kayıtta mı kayıtta. Şimdi kısaca biz seninle konuştuk ama bir anlatalım yarışmayı.
Evet.
Bu mevzu senin kazanamaman üzerine kurgulamaya çalıştığımız bir dünya.
Evet.
Evet, mümkünse kazanamaz ki.
Kazanamaz. Kazanamaz.
Üç kategoride sorular var. Bunlar kim dedi ki, hangisi ki, bu ne ki? Şimdi kim dedi ki de iki tane kişiyi çıkartacağım ve yukarıda bir söz olacak. Bu sözü hangisi söylemiştir? İşte bir replik bölümü var. Burada bir tane replik soracağım gerçekten bir kitaptan. Bundan sonra gelen replik hangisidir gerçekte? Bir tanesi de başka bir oyunun başka bir repliği.
Hı hı.
Bir tanesi de ondan sonra da bir böyle tiyatro terimlerinden birkaç soru.
Aha.
Ama bunlar sen hiç bilemediği hazırlanmış. Yani çok basit olduğu için aklına gelemeyecek olan şaptik şaptik sorular ki bu soruları da Hacettepe Üniversitesi'nin açık bir kaynağı vardı aslında.
Evet.
Onları oradan aldım. Kendim uydurmadım çünkü uydurduğumu zannedebilirsin. O kadar.
O derece yani.
Evet. Yani absürt değil de falan böyle hani bu muymuş diye.
Ne alaka?
<laughs> Şimdi ben de hallerini görmek isterken istiyorum ki senin o canım güzel konuşman ağzına bir tıkıla kalsa, leblebiler bir de olsa, çık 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 diye bir konuşuyor olsa. O yüzden yarışmaya başlarken zaten ağzına bir leblebi almanı isteyeceğim.
Tamam.
Ve devam ettikçe, soruları bilemedikçe umarım ki leblebi yemeye devam edeceksin. Soruları bildikçe de suyunu içebilirsin.
Söyleyeceğim.
Leblebin hazır mı?
Şöyle bir su yeter mi bana yoksa bir damacana alayım mı yanıma? <laughs>
İnşallah bilemezsin ve onları içemezsin, o yüzden yeter.
Ha tamam. Peki, ben de öyle tahmin ettim.
Yani yeter herhalde ya.
<laughs>
Bilmiyorum, olmadı keseriz yani bir yerde.
Kes aynen.
<laughs>
Konuk ölüyor.
Leblebin hazır mı? <laughs> Tabii tabii.
Leblebi hazır. Yani.
Oh, lovely. Tamam. O zaman leblebimizi açalım. Zira yarışmamız başlamak üzere.
Başlıyor efendim.
Leb demeden.
Bu kim dedi ki iki kişiden birini soracağız, tamam mı?
Evet.
Hazırsan gerçekten başlıyorum artık.
Tamam.
Ağzım boşalmadı inşallah. Hadi bakalım.
Yok yok yutmadım. Ay kendimi çocuk gibi hissediyorum.
Tamam. <laughs>
Çocuklar öyledir ya. Oradan alır oraya atar.
Evet.
Ya anneciğim yut şunu falan.
Heh.
Ay, insanı deli ederler.
Yok anneciğim, anneciğim yeme onları, yutma yavrum. Bak gördün mü, bu sefer de böyle oldu.
<chuckles> Evet. Bu sefer de öyle.
Başlıyorum. Bu arada zamanla ilgili şeyimiz var. Okuyacaksın ve ben 1, 2, 3 deyinceye kadar halletmen lazım.
Ha evet bir de süre var yani.
Evet, süre var.
Okey. Tamam.
Tamam. Bitti mi ağzım?
Evet. Yok ağzımda yutmadım. Kenarda şey gibi. Geviş getiriyor gibiyim.
<laughs> Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yanında duruyor.
Tamam peki. <laughs>
Ya da şeyler böyle sincaplar falan böyle atar ya ağzına şeyleri. Fıstıkları böyle yanlar dolar böyle.
Ha, stokçuluk. Stokçuluk. Benim evimin hali gibi ağzım. Anladım.
<laughs>
<laughs> Hadi o zaman başlıyorum Murat'cığım.
Evet hadi. Çünkü gayri ihtiyari ya bu <laughs>
Evet. Oku çabuk.
Kim dedi ki? Kötümserlik kanserden daha tehlikeli bir hastalıktır. Kim dedi?
Evet.
Kötümserlik kanserden daha tehlikeli.
Çabuk.
Ha evet. Ayşen Gruda.
Seçenekleri görüyor musun? 1, 2, 3.
Kesin Ayşen Gruda.
Bakıyoruz.
Ya!
Kaybettin de yiyorsun. <laughs> Muhsin Bey demişler.
Ulan bir de bu aralar bu konuları falan okuyorum. Tez için. Allah'ım ya.
Ya bunu da hani kanser o zaman da ne kadar yaygındı ki falan, hani o yüzden dersin diye Ayşen Hanım'ı koydum.
Tamam.
Hı.
Şimdi bu
Ağzına at.
ağzımda bu yeni atıyorum.
Yeni lütfen. Yeni taze mallar gelsin. Mümkünse soruyu oku ve cevapları oku ve söyle. Tamam mı? Ben ondan sonra okuyacağım. Hazır mısın?
Soruyu okuyorum. Cevapları okuyorum. Cevabımı veriyorum.
Lütfen.
Tamam pardon. Hı hı. Kim? Evet. Bir gün tiyatronun ışıkları sönecek, zil sesleri susacak ve tiyatro perdesi sonsuza kadar üzerimize kapanacak. İşte o zaman giderken tamam.
Yutma. Evet, çabuk.
Tüm üzüntülerinizi yanında götürerek size okuyamıyorum ki size <chuckles> sadece kahkahalarımı bırakacağım. Ha. Ay canım ya.
1, 2, 3.
Siz de çok severim. Nejat Uygur.
Sen bilemeden ben bastım. Hayır, sen bilememiştin. Zamanda geçmişti.
Ya of.
Ağzına at. Daha çok at. Daha çok at.
O,
Az atıyorsun sanki sen. Bak getirtme beni oraya. Tamam, hemen ötekine geçiyorum.
ağzımı açtı bana.
<laughs> Hemen ötekine geçiyorum. Çabuk.
Evdekiler benim mutlu olmam için ellerinden geleni yaptılar. Ne yazık ki mutluluk yeteneğim yoktu. Bazen yalnız hissederim kendimi. Durup dururken sıkılırdım. <laughs> Kesin Yiğit Sertdemir'dir bak.
<laughs>
Kesin. Çünkü Samuel Beckett... Ya of ya.
Ya
Evet. Lafını beklemedim, söyle.
Samuel Beckett'in yalnız olduğunu biliyorum yani. Böyle çok izole, kimseye görünmüyor, röportaj yapmıyor falan ama hoca da yani ondan aşağı kalır yeri yok.
Bu tatlı küçük bir şaka olsun diye koydum.
Evet.
Beckett için bir şey. Ağzımıza lütfen tekrar.
Ama
Evet.
şey yani yanıldım.
Yanıldım. At at at. Çabuk ye. <laughs>
Anlayacağım.
Ağzını doldurur musun? Konuşmalarını hala anlayabiliyorum zira. Anlamamak istiyorum.
Ha tamam. Ya of ya.
<laughs> Hazır mısın? Geliyor.
Ne olduğunu bilmem gerekiyor.
Ha? <laughs> Evet.
Yine sizin dediğiniz olacak. Madem öyle ben hayır diyorum. Sadece bir kez size hayır diyebilmek için hayır diyorum. Murat Daltaban. Annemi soramam bunu.
<laughs> Oğlum iki tane.
Ya oha ya. Yok artık ya.
<laughs> Hatırlatıyorum. Yalın ayak müzikal seçmeleri.
Hatırladım. Allah'ım evet ya. Oyunun adı da muhabbetiydi.
Ya. Evet, o ismi ne olsundu ve muhteşem bir çıkışın vardı.
Ya ben. Ya of bunu nasıl unuttum ya? Ayrıca Murat Daltaban niye böyle bir cümle kursun?
<laughs> Sen niye kuruyorsan ondan olabilir.
Abi bunu bir tek ben kurabilirim çünkü. Baksana cümlenin saçmalığına. Sadece bir kez size hayır diyebilmek için hayır diyorum. Gerçi iyiymiş lan. Şey gibi.
Çok iyi ya. Benim idolüm oldu, şeyim oldu bu durum yani.
Aynen.
Bu gerçekten çok iyiydi. Çünkü çok net bir durum tespiti var ve <laughs> çok çok hoş bir durumdu bence.
Tamam.
Neyse.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Don Vito Corleone gibi hissediyorum. Sana reddedemeyeceğim bir teklif sunuyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ay dur tamam. Şimdi ben burada su içeceğini düşünüyordum.
Evet.
İçemedim. Sorry. O yüzden bir tane daha lütfen ağzınıza tatlı tatlı leblebi almak istiyorum.
Aa onu unuttum. Allah sustum.
Ya.
Ki.
Evet. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz istiyorsan. Repliği oku, sonra hani seçtiğini okumayı tercih edersen olabilir. Seni çok da zorlamak istemem. İki tanesi uzun. Çünkü sorulan içerikler uzun yani replikler uzun.
Ha.
Tamam mı? Ya oku sen ya.
Hadi, tamam.
Oku oku sen. Oku, bir tanesini seçtim de. Hazır mısın? Başlıyor. Ağzın dolu mu?
Dolu.
<laughs>
Dolu da ağzım.
Çabuk.
Zat Zori yeni bir girişime başlıyor.
<laughs>
Bundan böyle önümüzdeki yıl boyunca yalnız ve yalnız han sahiplerini öldürecek. Sizden korkmuyorum. Ben mesela Vankeras'ı öldürmekse varım. O benim can düşmanımdır. Adamlarım içinde kefil olurum.
3, 2, 1. Ne, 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 ne.
Ben anlamamışım ya.
<laughs> Soruyu anlamamışsın. Hangisi olduğunu anlatamamış mıyım?
Hangisi soru hangisi? Ha evet aynen. Bu kafa yandı.
Evet. Tamam.
Leblebidendir.
Evet, oraya muhtemelen oraya odaklandım şu an.
Odaklanma. Leblebi tozu yapamadığımız için bu leblebi tozu olsaydı çok kötü durumda olurdun. O yüzden lütfen ağzına istemeyeceğim.
Abicim toz olsa konuşamazdım ki. Yutsa ölürdüm yani orada.
Öyle hayal yok, yok Allah korusun.
<laughs>
Böyle bir şey değil de çok zorlanacağını hayal etmiştim. Neyse çok zorlanmadın. Devam edeyim mi?
Çünkü ağzımda çimento gibi şey oldu. Evet.
Yerim ben seni.
Hı hı.
Tiyatro Sem'e de selam olsun buradan tabii.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Oku. Okusana.
Ayak yere basmaz.
<laughs>
Ayak yere basmaz. İlginç. Pek bunu becerebilecek gibi görünmüyorsun. Çok basit bir görünümün var senin. Ben sana ne dedim? Güzel güzel yemek yap demedim mi? Müzik yok, oynamak yok demedim mi? Çabuk bana kaşığı yolla, yemeğin tadına bakacağım.
3, 2, 1.
Ben ikinci gün.
İkincisi mi?
Ben sana dedim. Ben sana ne dedim? O. Ya hala sarma beni kurtardı.
Evet. Ayşe Selen oradan yetişti sana.
Aynen. Bunu şimdi yutuyorum ve su mu içiyorum?
Lütfen. Yutmadan hayır. Ağzına bir tek su alabiliyorsun. Yutmak yok. Devam edeceğiz. Bir tek su hakkın var demek ya.
Biraz yuttum.
Ne yapalım? 2 tane daha fazla alırsın.
Su alınca daha fena olacak.
İnşallah. Ağzımıza tekrar leblebi alalım. Yarışmamız devam ediyor.
Bir kısmı yine içinde.
<laughs> Çok azalıyorsun.
İğrenç bir yere doğru gidiyor.
Hilekarsın. Çok azalıyorsun. Çok azalıyorsun.
Ya tamam ama tamam hadi hadi.
Değil mi? Evet. Hayır, hayır.
Bir tane daha aldım.
Bir tane daha aldım. 3 tane aldım. Gördüm ben buradan. Neyse devam ediyorum. Aa, o leblebi tozunu ısrar edecektim ben sana ama neyse. Hadi. Devam ediyorum. Tamam mı?
Bak bunu da yutuyorum.
Buyurun.
Al. Terlemeye başladım zaten.
<laughs>
Başının içi dışı kadar güzel değilse, güzel söz söylemeyi eminim bilse bilse ancak o bilir. Bir daha buralarda görünme bacım. Ya bu ne ya?
3, 2, 1.
Bir. A. A çıktı.
<laughs>
A. Sen orada ben de.
Evet.
Ne yapıyorum?
Biraz su alabilirsin. Çabuk ötekine geçeceğim.
Tamam.
Leblebi.
Vay. Bilsek de bilmesek de biliyoruz. Nasıl olacak anlamadım ki bu iş.
Hadi.
Tamam. Düet yapalım seninle arada. Bana bak, müzik yok, oynamak yok. İşte o kadar, anladın mı? İyiyim, iyiyim, doymayayım. İyiyim, iyiyim, doymayayım.
<laughs>
Olur.
1, 2, 3.
Olur. Woohoo! Neymiş bu? Insert demek. Yes.
4 çıktı.
444 işte. Hatırladım. Su içmeyeyim ya. Su daha çok ceza gibi.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Sevgili Murat, vallahi 8 soruyu yedin.
Tamam.
Son bölüme geldik. Nasılsın?
İyiyim. Biraz daha yiyeyim mi?
Hadi afiyet olsun.
Ayağım doldu.
Evet, işte bu. Geçiyorum sıradakine. Yalın ayak müzikal. Evet.
Hı?
Evet. Bu ne ki sözlük bulmaca bölümümüz. Tamam mı? Ben şimdi bunu anlamını okumanı istiyorum ve 3'e kadar sayacağım gene. Bunun ifade ettiği kelime nedir? Onu bulmanı rica edeceğim. Tamam.
Oyun kişilerinden birinin bilmez gibi devamında sen varsın göremiyorum. Davran demesi, başkasının ağzından söz almak için bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi göstermesi.
Nıp. 3, 2, 1.
Ne diyeceğim?
Nedir? Ne sence bu?
Ha ben bunu söyleyecek, ben mi söyleyeceğim? Sus.
Masa mı sandalye mi ne bu yani?
Ha öyle. Okey, öyle düşünmemiştim ben ya.
Tiyatro terimleri işte de yani hani ne bileyim
Ha o tamam, oyun kişileri.
kulis midir nedir? Hadi bu ilk soruda biraz vakit verdim sana.
Bir kere okuyayım anlayacağım. Oyun kişilerinden birinin bilmez gibi o, yani bu çok zor ya.
Çok zor.
Bu şey.
Bilemediniz, kabul ediyoruz ve efendim açıyorum. Çok zordu. Bilmezcilik.
O, yuh, yuh.
<laughs> Bilmiyormuş gibi göstermesi. Çok basit soruların cevapları. Bilmiyormuş gibi göstermesi bilmezcilik. O kadar. <laughs> Ama tahmin edemeyeceğin şeyler. Lütfen güzel güzel afiyetler. Ay dedim. Oh, yarası yarası.
Bir cezalı. Bir cezalı. Konuşamıyorum.
Orada ben geçtim o zaman ötekine. Çabuk. Oku.
Bir oyunun gelişimi içinde atılan düğümlerin çözülmeye başladığı sesim. Düğüm.
3, 2, 1.
<laughs> Aa çözüldü ya.
Başla. <laughs>
Çözüm. Ya of ya. Biliyordum ben bunu.
Bilirsin tabii, bilmez misin canım? Attın mı ağzına? <laughs> Geçtim. Evet hadi.
Oyun seyircisi karşısına çıkarıldıktan sonra görülen bazı aksaklıkları düzeltmek için yapılan ilk çalışma.
3, 2, 1.
Şu Bilmiyorum. Kaza. Düzeltme.
Düzeltmek için yapılan ek çalışma. Düzeltme. Murat, sorular çok basit lütfen.
Of ya, çok saçma.
Çok saçma evet ama dediğin gibi gerçek kaynaktan aldım. Son soruya geldik Murat. Ağzını lütfen. <laughs>
Artık konuşamayacağım zaten. Doldu.
Geldi.
<laughs>
<laughs> Evet.
Oyun. <laughs>
<laughs> Allah, kıvama sonunda geldik. Evet. Evet.
O <laughs> oyun dizisi <laughs>
<laughs>
değişimi
Evet.
veya korku değil. Of, bilmiyorum yani, bilmiyorum şu an. Hikaye.
Bir
Hikaye.
hikaye yok. Bu seni öldüren şeydi Murat'cığım.
Aa, merak. Aa.
Ya merak. Aa, seyircide uyandırılan soru duygusu. Gerilim sağlayıcı öge. Merak.
Evet, ama şu an asla oraya odaklanamıyorum.
Anladım. Bu da zaten 12 soruda sadece 2 tane bilmene sebep olduğu için.
Ya kendi sorumu bilemedim ya.
Kendi sorunu bilemedin ya. Hiç tahmin etmediğin yerden geldi.
Ya böyle
Böyle bir şey olabilir mi? Ağzına o kadar odaklanmışsın ki demek ki <laughs> dediğini bilemedim.
evet. Evet. Bitti mi?
Sorularım bitti. Sorularım bitti sevgili Murat.
Bitiyorum o zaman.
Afiyet olsun. Nasıl beğendin mi? Nasıldı leblebili hayat?
Ya leblebi ben severim yani. Yerim ama hayatımda hiç bu kadar ağzıma atmadığım için şeyi biliyorum tabii. Leblebi tozu çocukken yiyip konuşturmaya çalışma falan.
Yapar mıydın? Ha, onu biliyorsun yani.
Hani o
Ha, onu biliyorsun yani.
öyle biliyorum.
Ha, oldu. Çok da geç değilsin yani.
Ya 90'lar işte.
90'lar mı?
Ya da sizden bize geçmiş. Nesilden nesile hani.
Sen kaçlıydın?
88.
Oh, tamam. Bir an 90'lar.
Ya ben
Aa, Zoom'umuz zaten birazdan bitecek uyarısı geldi. Bir an heyecanlandım ama daha vakit varmış.
biliyorum.
Okey.
Ha, var.
Sevgili Murat Kapu, çok teşekkür ediyoruz. Bizimle bu rezilliği paylaştığınız için, yine de var olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Son karelerimizi de şimdi
Efendim ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Ay ay çok sevindim beğenmenize gerçekten.
Ah. <laughs>
Zaten bir seyreder üzerine de konuşuruz. Sevgili Murat. Seni kocaman öpüyorum.
Tamamdır.
Çok da seviyorum.
Bay bay bay. Ben de. Herkese selam.
Hadi tamam.
Erhan abiye, Mahi'ye kocaman öpüyorum. Sarıldım.
Tamam. Sen de diğer bütün annelerine selam söyle yavrum.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi ben erişte kesmeye gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Leb demeden.
Lep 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 lep.
Leb demeden kazanamazsın ki.